Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani yapacağım doğrusu. iki bin elmas yükledim ki o da birazcık tutuldu ne yazık ki dört bin lira civarına. Bu Edgar kostümü çok hoşuma gitti. O yüzden bu melek yolunun hepsini açacağız. Yaklaşık yüz doksan beş tane melek kutusu açacağız ve başlayalım. Hadi bakalım, umarım iyi şeyler gelir. Başlayalım. Önce beş tane. altmış yedi elmasa. Altın. İyi bir şeyler ver. Altın. Mücevher. Evet, karakter falan ver be. Hı hı, zor açılıyor, zor açılıyor, zor açılıyor. İyi bir şey bu. Olsun. Daha yolumuz çok. Cevher. P. Cevher. Zor açıl, zor açıl, zor açıl. Mücevher. Altın. Altı. Hadi be. Biraz daha iyisini verebilirsin. Ee, mavi kredi. Daha iyi vermesi gerekiyor. Daha iyi vermesi gerekiyor. Cevher. Altın. Altın. Hadi hadi hadi. Cevher. Yani. Ay ne çok mücevher verdi be. Mücevher. Aha, zor açılıyor bu. Da mücevher çıktı. beş yüz altın. beş yüz altın iyidir. yirmi tane açıyoruz şimdi. Cevher. D P katlayıcı. Hadi. Mücevher. Oyuncu rozeti. Cevher. Altın. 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 İyi bir şeyler var artık be. Altın. Cevher. Hadi. Aha bak, çok güzel bir şey geliyor. Çok güzel bir şey geliyor.
Angelo'yu açtık. Keskin nişancılığı. Hayır. Bir tane destansı karakter açtık en azından. Ama daha iyisini bekliyoruz. Aha bir karakter daha açtık. Rico. Yüksek hasar. Al tipe bak. Minyona benziyor. Mücevher. Altın. Mücevher. Şimdi burada mıyız? yirmi tane daha. Aha, aha zor açılıyor. Aha. Bir karakter daha mı ya da skin mi? Ne geldi acaba? Sen mi? Bu muydu? Bu, bu muydu ya? Altın. Altın alıp duruyorsun. Oyun simgesi. Altın. Hadi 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 hadi. Çok zor açıldı, yine iyi bir şey geliyor geliyor. Kim geldi? Mandy. Keskin nişancı. Hmm, güzel. Altın. Altın. Yeter beni altınmış. Hmm, ne mücevher. Altın. Mücevher. Güç puanı. P katlayıcı. Altın. Aha yine zor açılan bir şey geliyor. Hadi hadi efsanevi ver. Kim bu? Yeni kol. Işık meleği Colt. Güzel. Güzel. Devam. Mücevher. yirmiyi de bitirdik. Şimdi otuzlu. O simgesi. Altın. Ha yine zor açılan bir şey geliyor. Hadi bakalım ne geliyor. Hadi. Krom. Bu ne biçim topçulu?
Altın. Mücevher. Güç puanı. Güç puanımız çok zaten de. Hadi bakalım. Aha yine zor açılıyor. Hadi bakalım ne gelecek. Aa, efsanevi savaşçı açtık. Mek. Altın. P P katlayıcı. Mücevher. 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 Mücevherimiz çok fazla oldu ya. Skin alabiliriz bundan sonra. Altın. Mücevher. Evet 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 evet. Ha yine karakter çıktı. Da Daril. Daril. Evet. Mücevher. Altın. T P katlayıcı. Cevher. Mücevher. Altın. Evet. Biraz daha zor açıldı. Evet. Güzel bir şey geliyor. Güzel bir şey geliyor. Güzel bir şey geliyor. Bir mücevher. İyi. Altın. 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 otuzu da bitirdik. Ne kaldı? seksen, yüz on tane kaldı. Daha çok var. Daha yüz on tane var. Hadi bakalım. Artık iyi bir şeyler verir misin ya? Rica ediyorum. Aa, kalbimi kırıyorsun ama. Hadi be. Mücevher. Altın. Cevher. Altın. Cevher altın. Mücevher altın. Ne geldi? Mücevher. Bak şimdi altın gelmesi lazım. Aa, kredi geldi. Neyse şu karakteri de açalım bari yalandan. Ha, güç puanı.
Altın. Altın. E P katlayıcı. Hadi güzel bir şeyler ver be artık. Bu süre hiçbir güzel bir şey vermedin. Mücevher. Mücevher. Hadi. Mücevher. Değil mi? Ama otuz tane bitirdik, hiçbir şey alamadık ya. Neyse az kaldı. Geliyorum sana. Evet şimdi kırk tane daha. Biraz iyi bir şey olabilir mi? Mücevher. Hadi. Mücevher. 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 Güç puanı. Güç puanı. Hadi. Bayağıdır iyi bir şey açamadık be. Altın. Altın. Hadi. Hmm. Ay, mavi kredidir. Mücevher. Altın. Hadi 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 hadi. İyi bir şey geliyor sonunda. Hadi. Efsane karakter. Melek Max. Karakter hangisi be? O demek lazım. Melek Max. Mücevher. Altın. Mücevher. Altın. <laughs> Yine başladık. Mücevher altın. Mücevher altın. D P katlayıcı verdi arada. Mücevher. Güç puanı. Hmm, mücevher. Tutturdum. Altın. Bak ne tutturdum. Mücevher. Bak, yine altın. Pek tutturamadık bu sefer. Altın. Al, hadi iyi bir şeyler yav. Aha iyi bir şey geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Yeni savaşçı Pam. Biraz çirkin lan bu. kırktan bitirdik. Evet, son kırktayız arkadaşlar. Son kırktayız. Hadi artık daha güzel şeyler ver ya. Altın. Mücevher. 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 Hadi. Altın. Altın. Mücevhermiş. Kaç mücevherimiz oldu be? Altın. Hadi, hadi, hadi. Mücevher. P P katlayıcı. Altın. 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 <laughs> İyi bir şey mi? Yok. Mücevher. Aha, iyi bir şey geliyor. İyi bir şey geliyor. İyi bir şey geliyor. Kenji. Mortis'in hiper şarj. Mortis'i ben nasıl hiper şarj açayım? Neyse. Bir de Mortis yapalım. Aha, iyi bir şey, bir tane daha geliyor. Hadi. Kim bu? Yeni kostüm. Dionysus Angelo. Olympos efsaneleri. Güzel kostüm. Mücevher. beş yüz tane. Ee, mücevher. E P katlayıcılar. E P katlayıcılar. Güç puanı. Az kaldı, bitiyor. Çok da iyi çıkaramadık sanki ha. Ne dersiniz? Altı. Mücevher. Mücevher. Güç puanı. Altı. Mücevher. Mücevher. Altı. Altın. Hadi yak. Mücevher. Mücevher. Altın. Altın. Ve bitti.
Alalım mı? Işık taşıyıcısı Edgar. Evet arkadaşlar bitti. Neyimiz olmuş? yirmi beş bin mücevherimiz olmuş. Kostüm var mı alınacak? Güzel. beş bin bu. Ne? Ne Paris Saint Germain'in şeyli kostümü nasılmış? Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım çok beğenmişsinizdir. Biraz masraflı bir video oldu. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.